Gazipaşa Mahallesi Şehit Caddesi bina çöktü efendim. Bina
70-40 bu Beyazıt Mahallesi'nde çok sayıda bina yıkık durumda efendim.
7208 merkez Şelale Kavşağı'nda da bina çökmüş efendim. Büyük Türbenin yanındaki bina altında. Şahıslar Ekiplerimiz bölgemize sakin olalım, duyarlı olalım, yollarımızı açık tutalım.
Milyonlarca insan, asrın felaketinin yaşanacağı bir sabaha uyanacaklarını bilmeden uykuya daldı. Beraber son kez çay içtiklerini, son kez güldüklerini, son kez birbirlerine baktıklarını bilmeden. Binlerce insan, binlerce yarım kalmış hikayesiyle yüreklerimizde büyük bir hüzün bırakarak aramızdan ayrıldı. 6 Şubat Pazartesi günü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen iki depremle Kahramanmaraş, Malatya, Gaziantep, Hatay, Adana, Kilis, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa, Osmaniye, Elazığ büyük bir yıkıma uğradı. Tüm Türkiye bir oldu, tek yürek oldu. Her kurtulan depremzede kalplere umut oldu. Mucizenin adı kimi zaman Hamza Bebek oldu, kimi zaman Miran, kimi zaman da Aleyna oldu. Tüm Türkiye depremin ardından tek yürek olarak yaraları sarmak için çabalarken fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplarıyla yeni normaline alışmaya çalışıyor. Deprem gerçeğini unutmadan, kararlılıkla.